Herkese merhaba. VZR Global Gayrimenkul'den ben Hayriye Veziroğlu. VZR'ler Anlatıyor'un bu bölümünde konut almak isteyenler ancak bunu erteleyenleri doğrudan ilgilendiren bir konuyla sizlerle birlikte olacağız. 1 Ocak 2026 itibariyle yeniden değerleme oranlarını bakanlığımız açıkladı ve %25,49 olarak belirledi. Bunları göz önünde bulunduracak olursak bütün vergilerde ve tapu harçlarında ciddi oranda artışlar söz konusu olacak. 2026'ya 20 gün kaldı. Bu 20 günü iyi değerlendirip eğer ev alma planımızı gerçekleştirebilirsek yeni yıla oranla %25 daha düşük maliyetli ev sahibi olmuş oluruz. Bu konunun resmi tarafı kadar piyasanın algısı ve psikolojik tarafı da oldukça önemlidir. Yeniden değerleme oranlarının açıklanmasından sonra piyasa yukarı yönde bir hareket zaten gözlemliyor. Siz de konut sahibi olmak istiyorsanız son 20 günü iyi değerlendirin. Bu videoyu sizleri korkutmak için değil, bilgilendirmek için hazırladık. Sizler de konut almayı planlayan ama karar vermemiş olan tanıdıklarınıza bu videoyu göndermeyi unutmayın. YouTube kanalımıza abone olun, Instagram hesabımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Bizi takip edin, yanılmayın. Hoşça kalın.